Merhaba arkadaşlar. Bugün Canavar Laboratuvarı oynayacağız. Sonra da öyle takılırız herhalde. Video oyunu şimdi. Neyse, ay bozdum. Yeni güç yok ki. Ben bu oyunda uzmanım. Bakın, kimsenin gitmediği yönlerden gitmeye çalışın. Ama şimdi tüm yönler dolu. Burada çok olur. Şurada acayip nadir. Öyle sokağın ortasında geçerken bulmak çok küçük ihtimalle. O da biri tam oradayken elendiyse olur. Ve elinde varken. Burada çok olur ama yokmuş. Zaten çok olan bir sürü yer var. Hepsinde birden olamaz. Burada olur zaten, olsaydı o, o çok olur ama olsaydı alırlardı. Burada da çok oluyor. Şurada bakın. Yokmuş. Burada yok. Geri başlara dönmek istemiyorum. Şuraya bakalım. Mesela oradan gidiyoruz. O kapının arkasını hep unutuyorum ne olduğunu. Şuraya bakalım. Oraya bakmadık sanırım. Evet, bakmadık. Şimdi buralarda acayip çok oluyor. Genel olarak. Burada çok olmaz ama yine de bakalım. Roselyn X D buldu. Bir kişi elendi. Ama dünya yok oldu gibi hissettiriyor. Bir kişi elenince.
Çok büyük risk aldım. Sonuncusu oradaymış. Canavar orada. İyi bari. Her Roselini aldı. Bırakıyor. İlk turumuzu kazandık. Daha oynar mıyız bilmiyorum. Tebrikler. Kameraya kalp yapıyor sanırım. Ne yapıyoruz? Ne yapı? Ne yapıyoruz? Tekrar. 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 Soru işareti. Ne yapıyoruz? Tekrar soru işareti. Gel diyor. Takılmış. Mini de çok şirinmiş. Hayır, şu an takas yapamam. Ocakta girilmeyeceğini öğrenmelerini bekliyoruz. Heh, öğrenmişler. Ben de zırhımı giyeyim. Ha, pet mi sayacağız? Hayır, sonraki tur başlayacak. Ben girdim valla. Ne diyor? Ha, girdi.
Aa, sosis köpek. Çok severim. Herkes girebilmiş. Bir. Bir, iki. Bir, iki. Bir, iki, üç. Bir. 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 Bir, iki, üç. Bir, iki. Sanırım bir tane fazla tıkladım. Ama az vardı zaten. Evet. Aa, pembe makav. Bir, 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 iki, bir, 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 iki. Beynim yandı. Bence Roselyn ve diğerleri hepsini yapacak. Ya içimden geçmişti Faizka gelecek diye. İçime doğmuştu. Keşke söyleseydim. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, bir, iki. İnşallah fazla basmadım veya az. Oo, o kadar çok muydu? Ya. <laughs> Duş alan emojimizi koyduk. Bir yıldız ama altın kazandık. Ay girdiler. Ne acele bu? Havada ıslı kaldım. Hip hopper tavşan. Tablet düz dur. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, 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 bir. Şarja takacağım derken. Ya.
Aa, güp. Tibet ilgisi. En sevdiklerimden biri. Yeah. İnşallah bu sefer son turu beceririm. Çünkü son turu zor. Bakın zor diyor. Timsah. Bebek bir şey çıkacağını da tahmin etmiştim de. O kadar bastığımı hiç sanmıyorum. Demiştim. Takıldık. Ha. Sel ay selam. Cre Crazy Run. Crazy Run'a gidelim mi? Crazy Run'a gidelim mi? Hmm. Tamam. Hazır. Herkes hazır mı? Eyvah, gidiyorlar. Hayır, giremedi. Çıktı. Niye ç- Ha, son anda çıktım. Niye çıktınız ki?
Aa, onun da pateni varmış, ben görmemiştim. Ortadaki kapılar genelde doğru çıkıyor ama sonuncuda istisna var. Ortadakinde genelde kenardakiler doğru çıkıyor. Bakın ortada sonuncusunda ortadakilerin çıkma ihtimali az. Geçtim valla. Ama kim kazandı? Daldım ben. Aa, birinciyim. İlk defa beni saydı arkadaşlar. İlk defa beni saydı. Genelde hiç beni saymazdı. T Tebrik Tebrikler yazıyorum. Tebrikler. Ben de biraz bilet harcayayım. Zaten bir tane harcayabileceğim şey kalmış. Biletim kaç? Niye göstermiyorsun? Benim en sevdiğim ne arkadaşlar biliyor musunuz? Bakın şu yüz ellilik. Bir de bunu niye alamıyoruz? Bakın bu daha iyi. Arkadaşlar bunlar ne işe yarıyor? Ben şimdi buraya en sevdiğimi yazdım da Hera yazdım. Fotoğraf zamanı diyor.
İkimiz de aynı tarafına geçmeliyiz. Ha, o da var. Bu tarafına geçtik. Öyle çekilmeyeceğini bilmiyor musunuz? Çekse bile çok zor. Ya ne yapıyorsun? Yan yana. Arkadaşlar herkes yan yana olmalı. Fotoğrafı çeken kişi dönecek. O kadar basit. Yan yana. Büyük ihtimalle beceremedi. Herkes de ayrı ayrı çekecek. Çünkü yani bu şekilde dururken biz ben onun fotoğraflarını beğenmemişim. Yani fotoğrafı var mıydı? Varsa onu mutlaka beğenmişimdir. O İngilizce mi oynuyor? Ha. Hmm. Bunları ben sadece onu beğenmişim. Bunu beğenmişim.
Heh, böyle yan yana duracağız. Kıpırdamayın. Yan yana duralım. Üçümüz de aynı şeyde durmalıyız. Ve o döndükçe kıpırdamamalıyız. Sanki beni duyacaklar da. Yan yana duralım, kıpırdamayın. Dur. Dur, dur. Kıpır. Kıpırdama. Poz değiştiricine göre daha çekmedi. Şu fotoğrafı çekelim, bitireceğim videoyu. Es durun. Eşitiz. Kıpırdama, kıpırdama. Tövbe. Kıpırdama, kıpırdama, kıpırdama. Hah, bak böyle o durur diyor ya. Onun hizasında olursak çekemez. O fotoğrafı çeken olduğu için dönüp dolaşmalı.
<laughs> Şimdi onun hizasına giderseniz bozarsınız. Ya kıpırdama, yatma yere. Ters niye dönüyorsun? Kıpırdama. Ters. Ters dönme. Kız artık o kadar zorlandı ki rastgele yere tıklayıp rastgele ekranı döndürerek durdurma. Kıpırdama, kıpırdama, kıpırdama. Tam çekecek kız. Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitireyim çünkü böyle giderse çok uzayacak. Hoşça kalın.